Bu arada İlker Başbuğ'un görüntüleri gelmiş diyor arkadaşlar. Bir görelim mi?
Görelim bakalım.
Peki. Ekrandaymış zaten şimdi. İfade vermeye gittiği sıradaki görüntüler bu zannediyorum. Şimdi adliyede şüpheli sıfatıyla da ifade verecek.
Gir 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 ya. Biraz daha gir be abicim ya.
Tabii bütün gazeteciler de bu anı bekliyorlar. Söyleyelim, Emekli Orgeneral İlker Başbuğ ifade vermek üzere adliyede bulunuyor. Canlı görüntüler olduğunu söyleyelim. İnternet andıcı kapsamında, bu dava kapsamında ifadesine başvurulacağı zaten söylenmişti. Bugün.
Arabayı gördün mü? O gün konuştuğumuz şey işte. Bu arabadır. Emekli komutanlara verilen.
Ha evet. Şeydi.
Doğal olarak OYAK ürünlerini tercih ederler.
Bu Cumhuriyet tarihinde aynı zamanda bir ilk. Bir Genelkurmay Başkanı'nın ifade veriyor olması.
Mi?
Değil mi?
Öyle mi?
Öyle diyorlar.
Öyleyse öyledir.
Yine aynı görüntüler geçiyor. Şüpheli sıfatıyla ifade vereceğini söyleyelim. Tabii bunun ardından...
Ben hala şeyi bekliyorum. İlker Paşa'nın inişini bekliyorum.
Yok ama aynı görüntüyü zaten geçiyorlar sürekli.
Öyle mi? İniş anı yok. Öyle mi?
Yok, zannediyorum yok. Bütün kanalların döndüğü görüntüler bunlar. Ama zaten oradan çok net görülebiliyor mu ki?
Ha, geçti.
Peki.
Geçti.
Bu.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyoruz o halde.
Ama şu bir gerçek. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komutanından söz ediyoruz. Ben böyle çok keyifli ve şık bir fotoğraf olarak görmüyorum.
Bengütürk.com haber veriyoruz. Haberiniz olsun.